Merhaba arkadaşlar, günaydın herkese, İngiltere'den selamlar. Bugün günlerden cumartesi. Dün ben ekşi mayalı hamur hazırlamıştım. Bugün sabaha yağlı pide yapacaktım çocuklara sürpriz olsun diye. Takip edenler zaten çoktan biliyorlar. Ben Çanakkale'liyim. Kaz Dağları'nda köyüm. Bizim oralarda yağlı pide denir. Yapması da çok kolay hem de çok lezzetli oluyor. Şimdi yapımına başlayalım ama önce şu saçı başı bağlamam lazım. Bir taraftan da kahvemi içiyorum. Öncelikle içine hazırlıyoruz. Ben beyaz peynir kullanacağım içinde. Bunları da bahçemden topladım. İşte dereotu var, biberiye var. Bu biberiyeyi küçük küçük hamurun üzerine koyacağım. Taze soğan var. Bir de nane almıştım geçen. Biraz nane kullanacağım. Bir taraftan da sabah kahvemi içiyorum. Daha çayı koymadım. Ben bu peyniri bulduğum için burada bunu kullanıyorum ama Türkiye'de kaşar loruyla falan çok daha güzel oluyor. Onunla da yapabilirsiniz. Şimdi şöyle mis gibi bir iç oldu. Bol yeşillikli. Bu koku bana köyümü hatırlattı. Hamur içinde bunu kullanacağım. Türkiye'den getirdiğim. Siz istediğiniz yuvarlak tepsi ya da kare tepsi de kullanabilirsiniz ama yuvarlakta daha kolay oluyor açması. Şu şekilde elinle açacaksın çünkü. Akşamdan hazırladığım ekşi mayam bakın çok güzel. Tepsiyi güzelce yağladım. Şimdi bütün hamuru tepsinin içine alacağım. Bu şekilde açıyoruz. Şimdi içini ortasına koyacağım. De çok bol oldu. <laughs> Hamuru şöyle peynirlerin üstüne doğru katlıyoruz. Tabii içi çok bol olduğu için. Tekrardan yayıyoruz bu şekilde. Birazcık çörek otu. Ben çörek otu çok severim. Biraz susam. Kaz Dağları'nı eve getirdim yani. Aslında bunu annem koymuyor ama ben bu sefer koyacağım. Bu da çok hafif biberiye koku versin. Evet. Fırını ısıttım 180 dereceye. Dediğim gibi bunu biz taş fırında pişiriyoruz ama evin içerisinde <clears throat> ne kadar pişer bilmiyorum. Altı üstü kızarana kadar pişecek işte. Arkadaşlar yağlı pidemiz hazır. Nar gibi kızardı. Evet, şöyle. İçi harika. Mis gibi kokuyor. Evet, şimdi biz bunu afiyetle yiyeceğiz. Daha fazla İngiltere'den günlük vloglar ve bu şekilde basit memleketimizden tarifler için kanalı takip etmeyi unutmayın. Bay bay.